Ay çok güzel geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yağmurlu ve soğuk bir sonbahar gününden hepinize merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Artık burada kış yavaş yavaş ben geliyorum demeye başladı. Yani hava bugün gerçekten bayağı soğuk.
Evet.
Biz de dedik ki akşam sıcacık sobamızı yaktığımızda çayla yemek için bugün bir kek yapalım. Ahıra geldik. Süt müt yumurta alalım bizim dükkandan diye. <laughs> Dükkan kapalı. Yasin annem bahçeye gitmiş. Hani yukarıda bir bahçemiz vardı ya dağda. İyi deli. Oradaki şeyler üşümesin diye onları toplamaya mı gitmişler?
Evet, onları toplamaya gitmiş.
Ya işte toplayacaklar, belki üstünde kapatırlar. Öbür bahçemizdeki şeyler üşümüş, domatesler falan. Bugün harbi bayağı soğuk hava. İşte biz de Betül'le beraber bir kek yapalım dedik.
Yani onlara ödül olsun. <laughs>
<laughs> Aynen, akşam inşallah çayla beraber yeriz.
Çok güzel bir kek olacak.
Ağzımızda tatlanır.
Tatlı konuşuruz. <laughs>
Yağmur tekrardan başladı. Sesi geliyor mudur bilmem ama inşallah geliyordur.
Çünkü üstümüz ıslanıyor.
Bizimkiler de gelse de bir an önce sütü annem sağsa inekten ya. Betül sen sağmayı biliyor musun sütü?
Biliyorum aslında onlardan korkuyorum.
Hadi sen git de bir sağ bir şöyle bir tas süt. Yumurta topla biraz. <laughs> Hadi ya sen yapacaksın bu keki.
Olmaz, ben yapmayacağım. Kızım ağzına direkt atılır mı o?
<laughs> Yağıyor. Yağsın ya. Biraz kurak geçti zaten bu sene sonbahar. Sıkıntı.
Birazcık yağsın.
Aynen. Zaten kış gelecek artık.
Şu an ıslanıyor. Yağmurun sesi çok güzel geliyor bence.
İnşallah çıkıyordur yağmurun sesi. Şöyle gökyüzüne tutsam gözükür mü ki? <laughs> Gözükmüyor. <laughs> Kızım hasta olacağız ya. Gitsek mi biz?
Gidelim. Yoksa birazdan hasta oluruz.
Ama süt yok herhalde evde, var mı? Süt var mı?
Ben de bilmiyorum.
Dükkandan sütü, yumurtayı aldık. Orayı çekemedik çünkü bugün acayip yağmur yağıyor arkadaşlar vallahi. Hemen inekleri falan suladık, şey yaptık, hemen eve kaçtık. Hadi bakalım. Betül'ü şimdi size aynen görüyorsunuz, köy yumurtası olduğu için sarısı bayağı bir sarı.
Yumurtanın sarısı çok güzel. Ama bu görünmez önemli.
Hı.
Kazan karıştırır gibi.
İyice dur, şekerini de dökelim. İkisini de bir köp.
Ver ben dökeyim.
Bu keki piştikten sonra süsleyeceğiz.
Püsleyeceğiz.
Fukara pastası yapacağız. <laughs> Fukara yaş pastası yapacağız.
Hepsini dökeyim mi?
Dök hepsini. Hı. Karıştır bakayım iyice.
Şekerli bazlama gibi oldu bu birazcık karıştırınca.
Hmm. Düzgün karıştır ya. He. Oldu mu Betül Hanım o?
Oldu. Şimdi yağ döktüm.
Köpürcükleri çıktı mı? Şimdi dök bakayım yağını.
Hepsini mi?
He, dök. He.
Hmm.
Bir de onu da iyice karıştır bakalım.
Tamam. Çok ses çıkıyor. Önce biraz karıştırmayabilirim.
Kapışma ölüyor bak.
Ha?
Kapışma ölüyor.
Evet. Duymadım ben şu seste.
Karıştır karıştır.
Kendimi de karıştırdım. Ay kola.
Tamam mı? Şimdi sütünü mü dökeceğiz?
Evet ama ben
He, sen nasıl dökeceksin? Dökemeyeceğin. Dur bakalım, ben onu bir bardağa boşalttım. Betül sütümüzü de dök.
bir sütünü dökelim.
Bir bardak döktük. Biraz daha döküyoruz. Süt, sütlü olsun biraz.
Ama onun çok gelmesin de.
Hı, karıştır bakalım.
<laughs>
Karıştır karıştır.
Asıl unlu tarafı ben çok merak ediyorum. Şimdi kaldı kabartma tozuyla un.
Hmm.
Hı-hı.
Hı?
İyice karıştı mı?
Hı hı.
Havada bugün soğuk, dışarısı fena yağmurlu.
Çok güzel oldu.
Hı, şimdi ununu.
Onunu nasıl dökeceğim?
Dur sen dökme. O süsek.
Tamam.
Heh Betül bak yavaşça dök şeyin üstüne. Bak hepsini bir anda boşaltma.
Ben o kadar <laughs> korkuyorum ki.
Dur ben, ben telefon sallanacak Betül şimdi ya. Ben bunu elinle biraz neyse. Şu elinle biraz şey.
Bir kaşık getireyim mi?
Tamam. Ya telefon sallandı.
Tamam, sen bir bırak, ben bu kaşık getireyim hadi.
Ya sen bırak bir.
Tamam, bıraktım.
Elinle indiriver. Ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> He? Elimiz temiz. Nasıl olsa yıkadık, iyice hazırlandık.
Yani yeter. Şey oldu.
Hı, ele bakalım.
Yeter. Şimdi
Nasıl olmuş bir şey yap. Bir karıştır bakalım.
getir.
Cıvıklığı ne kadar. Kıvamı ne kadar.
Bunu ben şuraya koyayım. Kabartma tozları ne zaman dökeceğim? Onlar var.
Dökeceğiz dur.
Ben dökeceğim onları. Şöyle. Ay, çok sarı oldu. Altın sarısı gibi.
Karıştır hadi karıştır. Daha cıvık tut. Tut daha dökelim anca.
Evet, daha çok çabuk daha.
Koy.
Kabartma tozumuzu dökeceğiz.
Getir şeyi.
Ve
Aynen he. İndir. İndir indir. Dök. Ele bakayım onu.
usta. Usta başı gibi. Çok güzel oldu. Ha.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Şunu bir karıştırayım ben.
Hı.
Sıra gelir.
Hı. Koyuldu mu?
Hı hı. Şimdi kabartma tozunu mu dökeyim?
Yo dökme ya, karıştır sen bir iyice. Şu onların kenarlarından falan bir al.
Alacağım. Yani sabır. Şimdi karıştırabilirsem.
Sıra geldi kabartma tozumuzda birini döktük. İki tane dökeceğiz. İyi kabarması lazım çünkü hamurumuzu kesmeyi düşünüyoruz.
Kabartma tozu dök.
İyice dağıt.
Tamam. Şunu tutarak şöyle dağıtalım o zaman.
Babam ağırdan geldi.
Şunu da şuraya koyayım. Kaydırak gibi bir yer buldum.
Şimdi şu elimdeki nerede? Şunu çek.
Hadi bakalım, bütün tepsiyi yağladık. Dök bakalım.
Dökmesi bana mı kaldı? Ben bunları koyayım.
Evet. Bunu koy tepsinin bir kenarına.
Şunu
Öyle koy.
koyayım.
Tamam dök hadi.
Tamam. O kadar çok korkuyorum.
Ee, dök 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 dök. Onu nasıl sıyır işte elindekiyle. He. Oh, kıvamı iyi gibi.
Tam da benim kekim bu.
İnşallah şöyle güzel bir kabarır.
Çok güzel kabarırsa çok güzel olur.
Tadı.
İyice sıyırmak lazım.
Hı. İyice sıyır işte.
Oo. İnşallah iyice kabarır. Şu an burada çok zor oldu.
Sofra bezinin üstüne çıkmışsın.
He?
Allah'ım üstünü batıracağım.
Kolum ağrıdı.
Neyse getir kalanı da bir.
Bizim de boşalttık artık.
Ne?
Evet.
Tertemiz sıyırdık. <laughs> İyice boşalttık tepsimizi.
Yani
Şimdi bunu sobaya götürme zamanı.
geldi.
Evet, sobamız patır patır yanıyor.
Demirci.
Verelim fırınımıza. İnşallah böyle
Yaganın Şimdi baksana lan.
iyice kabar.
Yagan.
Yağar.
Ya tamam yavrum.
Hem de çok yağar.
Cana etme otur. Ebeğim bütün dişi çok.
Evime <laughs> duygusal anlar yaşıyor hemen kendi kendine. Şu an eskileri hatırlayıp bir duygu, duygulanıyor ara sıra.
Bana da acıdık. Ne dedim ederim ederim. Acıdım ederim oğlum işleyin.
Bakın.
Yağmur yağardı.
Betül bu ne? <laughs> Ne yaptın?
Ben yaptım. <laughs> Sen yaptın.
<laughs> Ben mi yaktım? Sen yaktın.
Sen pişirdin.
Ben yakmadım ya.
Hayır ya, sen yaptın.
<laughs> Kekimiz gazaya kurban gide yazdı.
<laughs>
Gitmedi ya. Bakın güzel pişti aslında, süper. Sadece yüzü sobamız biraz hararetli yandığı için biraz şey oldu.
Aslında yani ama şu delikler çok güzel olmuş. <laughs>
Yüzü yandı, çektik orasını. Gayet güzel içi görüyor musunuz?
Yani şuraları.
Kırmızı içi. Kağıt koyduk, kağıtlar bile.
Şurası falan kıpkırmızı ne güzel.
Bunu şimdi değil. Zaten istediğimiz kadar kabardı. Bunu çekip iple keseceğiz şimdi.
Evet.
Evet arkadaşlar, kekimizi pişirdik. Şimdi pudingi yaptık. Kekimizi pastaya çevirmeye çalışıyoruz. <laughs>
Yani. Ama yine de çok güzel olacak. Pasta gibi olmasa bile.
Değil mi?
Yani.
Kara pastası. <laughs> Kara yaş pasta.
<laughs> Evet, yaş pasta gibi bir şey oluyor bu. Ama çok güzel oluyor.
Arasına muz, üstüne de çilek koyuyoruz.
Evet, çok güzel olacak.
Kekimizi kestik.
Evet. Bir güzel de yayıyoruz. Kaşıkla.
Mis gibi de muz koktu ya.
Gerçekten de. Muzu puding olunca, puding olunca çok şey güzel koktu. Muz koktu her taraf.
Hı, her yerini kaplayalım şöyle.
Oo, mis gibi oluyor. Canım çekti ha. Bayağı bir güzel oldu.
Evet arkadaşlar, birinci katı kaplamayı becerdik.
Birinci katta çok güzel oldu.
Şu an güzel gözüküyor. Onun üstüne geri kekle kapatacağız.
Evet, hem de çok güzel oldu.
Onun üstüne de çilekli bir puding yapacağız.
Şöyle bir çilekli puding bundan. İkinci kata geldik.
Ne güzel pembe pembe değil mi? Tam Betül'ün sevdiği renk çocukların.
Pembiş. Evet. Açık rengi ben daha çok seviyorum koyu renkten. Açık renk daha güzel oluyor çünkü.
Çileği mi daha çok seviyorum, muzu?
Ee, çilek. Çileği daha çok seviyorum. Çilek şey yapınca bundan kokusu geldi, ne güzel oldu. Hmm.
Alemdeki.
Muzla çilek birleşince tadı nasıl oluyor ben onu merak ediyorum.
Evet, sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Yani yaptık ettik derken bayağı bir karanladı hava.
Ben akşam ettik.
Yani
Yemek falan yedik. Araya girdik.
yani çok da güzel oluyor.
Evet, pastamız bitti.
Tamamlayınca daha güzel oldu.
Betül'le beraber yaptık. Din, bunu dinlenmeye çektik. Çayımızı da demledik.
Evet. Birazdan bunu yiyeceğiz.
Artık tek şey Betül'ün en sevdiği kısım. Yemek. <laughs> Yemeğe geçebiliriz.
<laughs>
Boktan boktan şeyin içine arayınca tadı kaçıyor.
Evet. Pastamızı keserken biraz dağıttık.
Çok konuşacaktınız işte. Mana.
Betül bak bakayım tadına.
Güzeldir.
Beraber yaptık.
Yani güzeldir diye düşünüyorum.
Pastaya benzemiş mi?
Sabırsızlıkla bekliyor.
Hadi başla. Yasin almış. Komut gelsin diye bekler. <laughs>
Mezarı.
Eve ye bakayım bir. Senin için Betül'le yaptık bak.
Yani.
Şımal alacağım adam usta.
Akşamımız buzunla geçti.
Bir dualar etmiş.
Ay.
Haydi yani.
Nasıl, nasıl dizelim
Şu eserime bir bak. <laughs>
Beraber yaptık, unutma, eserim deme.
Eserim.
Benim de eserim.
Elinize sağlık.
Güzel olsun. Anne güzel mi?
Çok güzel.
Ulan yapmak keşke orada kalmış oğlak. Arkamdan gittiydi. Dedim nereye kayboldu?
Usta sen şunu da çek herhalde.
Baktım da orada.
Nerede yani?
Ulan. Aynen orada.
Hmm.
Bak ya.
Ben hiç hep çilek aldım, hiç muzun tadını almadım. Bir de muza bak. Hmm.
Tamam.
Yağmur hala yağıyor mu?
He, herhalde.
Haydi karıcığım.
Ne? Biz ıslandık bugün zaten.
Yani Yasin hava soğuk olunca domateslere koşmuş.
Mahvolduk. Koştum üşümeden boşa götürmeden toplayalım diye. Ama yağmura yakalandık.
Tam da yağmura yakalandı.
Ama yağmur da berekettir ya.
Islandık, üşüdük biraz.
Ne berekettir. Çanakta çizgi film kanalı çekmeyi verince bu yağmur ne diye <laughs> ya. Evet, kek bitti.
Sen beni demin.
Çay keyfine
Tek ortadan kayboldu.
Benim kızım çalıyor öyle ne olaydı burada gelmiyor biz.
<laughs> Çay keyfine devam.
Geçen seneler çoktur duy babasının başında.
Ebe.
<laughs> Ebemi çek.
İşte Fatma geldi işte yollamadın gitmiyor. Git dedim Abdullah'ın yanına.
Belki doğrudur yenge.
<laughs> Konuşuyor.
Bugün millet dışarılardaydı ya.
Abdullah'ın bir şey yok. Ne oluyor Fatma'nın da yok.
Bir Betül'le biz vardık evde.
Herkes işte.
<laughs>
Seni kim götürecek bakalım.
Ama biz de iş yaptık. Biz boş durmadık.
Betül'ün annesi ekmek yapmaya gitti komşuya.
Bana giderlermiş, böyle sorarlarmış çağırırlar.
Biz de Betül'le evleri ya temizledik. Ders yaptık. Kek yaptık. <laughs> Tane pasta yaptık.
Ama Abdullah hemen
Çay pişirdik.
Çay pişir.
değil.
İneklerimize yiyecek getirdik.
Fatma ya yolladı, yeni de
Gençler tam biz
Üzüm yolduk, domates yolduk.
sözler diye.
Ama biz üç iş yaptık.
Yağmur geliyor.
Babam da pencereye çıkan.
Yağmur yedik.
Çardağı, bizim kızı çardağı
<laughs>
Elimiz dondu.
arar ararmış olmuş işte. Mehmet'in oğlu buldu bir gibi.
Neyse.
Namazı kılma.
Namazı kılmış.
Şeyi kapatmadı. Tamam.
Bugünlük bu videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Oğlu da kılmıyor, küçük gidiyormuş.
Kanalımıza abone olmayı ve
Mehmet'in kızı.
He, yine unutuyorduk az kalsın. Buradan bizim bizi gerçekten çok destekleyen abonelerimiz var.
Bizi isteyen herkese selam.
Mesela İngiltere'den Hatice abla, Hollanda'dan Ayşe Hoca
İşte hep boş boş.
Evet.
yazmıştı değil mi?
Diyecek elimizi
Ayşe abla diyelim ona da. Ona çok selam olsun. Onları çok seviyoruz. Onlar bizim her abonemiz kıymetli ama onlar bizi en başından beri her gün destekliyor.
Hollanda'ya selam. Hatice Şahin abla.
Mezun kız, kullanıcı adı Mezun Kız olan ablamıza da selam. İşte bizi çok destekleyip yorumlarını hiçbir zaman esirgemeyen bütün abilerimize özellikle buradan <laughs> sevgilerimizi gönderiyoruz.
Helal olsun.
Şu yediklerine zeki, şu yediklerine zeki.
Başka çok var ama bazıları abla.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.